Herkese tekrardan merhaba arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün sizlere gece ve gündüz yapma bugünü göstereceğim. Böyle üzgün olduğumun sebebini yorumlarda sabitle açıklayacağım arkadaşlar. Hiç uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak evin önüne eve gidiyorsunuz. Evinize ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, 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 şey yapmak için e, gündüz gece miydi bir şeyler ki sonra da seslendirdiğim için böyle oluyor. En tarafı en düşüğü yapıyorsunuz ve akşam oluyor arkadaşlar. Sabah bu da arkadaşlar öğlen gösteriyorum, sabahı göster. Çünkü zor arkadaşlar. Sabah bayağı zor, premium olmam lazım. En yüksek yapıyoruz yine de. Şimdi arkadaşlar evimize e, aynı anda tıklıyoruz. İkisini aynı anda tıklıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar böyle yapıyorsunuz ve hangisi çıkarsa onun içine giriyorsunuz arkadaşlar. Dört kere tıklayın burada. Girip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Üç, e, dört kere. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi öğlen oldu. <clears throat> Oradaki ayı görmemiş olun arkadaşlar siz. Ben öyle yapmak istedim. Oradaki ayı görmeyin siz. <clears throat> Neyse arkadaşlar ben yine içeyim. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.